<laughs> arkadaşlar duyuyor musunuz? Hello. Ses yok. Beni duyabiliyor musun? Are you from Thailand? <laughs> Açıl arkadaşlar. Açın arkadaşlar. Hello. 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 Who is, this? Who is this? Kimsiniz? Kimsiniz? Are you there? Are you there? Arkadaşlar inanmıyorum. Arkadaşlar inanmıyorum. Duydunuz, mu? Duydunuz mu? Nur, orada mısın? Nur, orada mısın? Bu gerçekten paralel evrendeki halim mi? Bu paralel evrendeki halim mi? <laughs> <Sanık kokuva> Hello. Hello. Can you hear me? <Gülüyor> <Gülüyor> Arkadaşlar duyuyor musunuz? Hello. Ses yok. Beni duyabiliyor musun? Are you from Thailand?